Seniha'nın hikayesi yavaş yavaş karanlık bir döneme giriyor. Yıllarca annesinin sevgisinden mahrum kalmış bir kadının kalbindeki kırıklar artık iyileşmiyor. Her geçen gün daha da derinleşiyor. Abisi Halit'in başarıları. Çevresindeki hayranlık dolu bakışlar. Hepsi Seniha için birer yara haline geliyor. Yeni bölümde Seniha'nın iç dünyasında büyük bir patlama göreceğiz. Yıllarca sustuğu, bastırdığı her şey yüzeye çıkacak. Belki de ilk kez kendi kaderine isyan edecek. Halit'in hayatında ortaya çıkan yeni bir kadın. Seniha'nın kıskançlığını doruğa çıkaracak. Çünkü o kadın, annesinin hayalindeki kusursuz güzellik sembolü olacak. Evde gerilim tırmanıyor. Halit, ablasının sessizliğini fark etmiyor ama gözlerinde bir öfke, bir hesaplaşma var artık. Seniha belki de hayatında ilk kez kendini görünür kılmak isteyecek. Bu, ya onu tamamen yıkacak ya da yepyeni bir Seniha doğuracak. Künyede ise geçmişin sır perdesi aralanacak gibi görünüyor. Belki de annesiyle ilgili bilinmeyen bir gerçek ortaya çıkacak. Ve bu gerçek, Seniha'nın tüm nefretini, tüm acısını başka bir yöne çevirecek. Her şeyin başladığı o ev, bir zamanlar sıcak bir yuva olan o köşk, şimdi sessiz bir savaş alanı gibi ve bu savaşta kimse kazanmıyor. Seniha'nın hikayesi sadece bir kadının çirkin ördek yavrusu olarak görülmesinin değil, sevgi yoksunluğunun bir insanı nasıl yok edebileceğinin en acı örneği olacak.
Subscribe, like, share, and comment for more updates.